Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Üzücü haber üstüne üzücü haberler almaya başladım bu aralar. Allah sonumuzu hayretsin. O üzücü olayımı da size arkadaşlar söylemeyeceğim. Yani çünkü sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Dostumuz, düşmanımız var. Sevinmesinler diye bu üzücü olayımı kendim ve ailem biliyor. Başka da şu an söylemeyeceğim kimseye. Arkadaşlar tavuklarımız ölüyor. Neden öldüğünü de az çok veteriner falan şey yaptık, sorduk. Zehirlenmiş dediler. Birkaç gün önce ben zehir almıştım. Fare zehir almıştık. Buraya ve oraya karşı tarafa koymuştuk. Ama kapılar kapalıydı. Bütün fareler o zehirleri yemişler. Bir tane bile burada zehir kalmadı. Ama o fareler hep arkadaşlar şu an aşağılarda, sağa solda her yerde ölü fareler var. Tavuklarımızı tabi bu fareleri görünce artık gagalamışlar. Ufak tarla farelerini de yemişler. O yüzden arkadaşlar hayvanlarımız hasta oldu. Hatta sizlere göstereyim ölen fareleri. Şimdi yemek falan yiyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Göstermek zorundayım. Göstereyim sizlere. Ölen tavuklarımızı da birkaç tanesini aşağı koydum. Şimdi zehirli ya. Fareler onları yesin ölsün diye. Bu arada tavukları salmadım. Biraz onlara geçeceğiz. Size bir ölen fareleri göstereyim. 3 tane mesela arkadaşlar ölen tavuğumuz şurada. Görüyor musunuz? Beyazı, kırmızısı, siyahsı. 3 tanesi burada. Oy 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 oy. Görüyor musunuz? Gidelim yanlarına. İşte yani yemin ederim hani millet intihar ediyor ya bazen. Onları anlıyorum ben neden intihar ettiğini falan bak. O dereceye şeyim ben yani. O bunalıma girdim. Burada ne var? Ligon horozumuz. Diğer yeni yetişen horozumuz. Mavicimiz. Brahmamız. Birkaç tane de şey attım. Ne onun ismi? Çöp konteynerine attım. Yeni başlayan tavuğumuz. Yeni başlayan Türkan tavuğumuz. Ataksımız. Yani arkadaşlar diyecek bir şey artık yok. Sağ olun, çok güzel yorumlar gelmiş. Bak fare zehri kabı. Allah razı olsun hepinizden. Çok güzel yorumlar atmışsınız. Hepinizin yorumlarını okutmama cevap veremedim. O an. Yani anlayın arkadaşlar ben işte ya. Şu an burası leş gibi fare kokuyor. Fare ölüsü kokuyor. Bakın göstereyim size. Ölen fareler artık duruyor aslında burada. Bak bir tanesi mesela burada. Kokuyor leş gibi, çık şuradan ya.
Bir tane var şurada. 2-3 tane de şu arka tarafta. Bak. Bunlar yemişler sanırım. Benim bunları hemen kapatmam lazım köpekleri de. Bunları kapatmamız lazım yoksa bunlar da zehirlenip ölürler. Ne yapalım be? Allah ne yapalım? Ne yapalım ya? Bizim de başımıza gelecekmiş. Yeni posta güvercinlerimiz geldi. Ne güzel onları anlatacak, şey yapacaktık ama heves kalmadı. Şu an hevesimin kesinlikle gitti. Yani Mehmetin Hobi Dünyası arkadaşlar yavaştan bitiyor. Bakın güvercinler de büyümüşler. Artık yani video paylaşacak çünkü hayvanımız kalmayacak. Kalmıyor. Tavuklarımızı hiçbir şekilde artık salmıyorum. Sadece şu kapıda salıyorum, biraz yemin suyu veriyoruz. Ondan sonra tekrar kapatıyoruz. Şu an buralara hep ölü kokusu var. Ölü fare kokusu var. Tam dedik böyle civciv aldık. Seneye de bunlarla hazırlık yaparız ama bak beyazlar hiçbir şey olmamış. Beyazlar sağlam sağlam duruyor. Kaç tane kaymış hayvanımız? Bak hindi de öldü ölecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hayvanımız kalmış. 7, 9, 10 tane vardır. Dur çocuklar durun. Durun. İlginç yani beyazlara bir şey olmamış hiç. Bir tane de burada köy tavuğumuz ölmüş. Var ya tepeli. Son kalan tavuk yumurta yapıyor. Bir tane yumurta. Bir tane hatta. Bitti bu kadar yani. Yemiyor hayvanların suyunu verdik. Beyaz tavuk da girecek büyük ihtimalle. Of. Yazık günah ya. Vallahi yazık. Yapmayın be. Bunlar kaldı ya. Türkan'a gidiyor. Türkan'a gidecek. Gel kızım gel, çıkma gel. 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 Hindi gidecek, o beyaz gidecek, Türkan'a gider. Başka da herhalde inşallah bunlar gitmez, bir şey olmaz.
Şimdi Hintleri buraya koyacağım. Hint horozlarını artık buraya koyarım. Koçları koyduk, karıştı buraya karıştırdım. Çünkü mesela başka horoz yok. Bir koçumuz kaldı. Bir de Hint horozumuz kaldı. Ligorn horozu gitti. Sultan gitti. O yeni yetişen Ferik horozumuz da gitti. Şimdi bu hayvanı şimdi kesip yesek zehirli hayvan. Bizi de hasta eder, mahveder diye düşünüyorum. Köy tavuğu şu an iki tane var. Bu kızlarımız var. Ne diyeyim? Ne anlatayım size? Bir tane kızımız da buradaymış. Gel kızım gel. Gel kızım gel. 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 Abi yumurta da burada varmış. Hayvanlarını kaybeden arkadaşlar beni daha iyi anlar. Hayvanlarını kaybetmeyen kişiler de anlar da bu hissin fazla yaşamamışlar bilemez. Bakın Türkan tavuğumuz da, o da yine başlamıştı. O da gidiyor. Bak. Köpekler de hasta. Çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın. Şşt. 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 Hayır be, hayır. Şşt. Lan nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Ölmeye mi gidiyorsun, nereye yani? Gel buraya. Ah be kızım be, uğraştırma beni ya. Dur, dur oğlum, dur. Dur, dur. Dur seni bağlayacağım, dur. Şşt. Şşt. Şşt.
Ne hayaller kurduk, neler yaşadık. İçeri. İçeri ya. Allah Allah. Kurkumuzu salayım vazgeçsin hayvan. Tamam, bir yere gitme. Bak hayvan kalkmış. Neden kalktığını duydunuz. Son sıcak mı soğuk mu? Sıcak iyi bir şey. İyi ya, sıcak bir şey. Sizde var mı hastalık çocuklar? Tamam, yapmışlar. Horozumuzda galiba biraz hastalık şey. Tavuğumuzda biraz rahatsızlık var sanki. Horozda da var. Lanet gelsin ya. Arkadaşlar. Bu son video olsun be. Allah son video olsun. Ne çekeyim ben size? Ne yapayım? Hadi arkadaşlar, kapatıyorum. Görüşürüz.